Onlar her biri baş tacı, her biri bir başka güzel ama ortak vasıfları öyle zannediyorum ki kendilerini aradan kaldırmış olmalar. Çok güzel levhalar var. Hiç yazıyor. Hiç. O zatlar, Şah-ı Nakşibend Efendimiz Kuddise Sırruh, Abdülkadir Geylani Hazretleri, Hazreti Mevlana'lar demişler ki la faile illallah. Yani işleri Allah'tan başka yapan yoktur. Allah'tan başka bir şey yoktur. Bir mecliste sohbet ediliyormuş da böyle. Birisi demiş ki Efendi Hazretleri bidayette yalnızca Allah'ın zatı var. Kainat yoktu, yer yoktu, gök yoktu, o yoktu, bu yoktu, samanyolu yoktu, galaksi yoktu, insan yoktu, böcük yoktu. Hiçbir şey yoktu. Yalnızca Allah vardı. Var deyince Hazret tebessüm etmiş. El an öyledir efendim demiş. Değil. Hala sadece Allah var.
Varlığımda bir hiç oldum.